Oo, ne yapıyorsunuz be ya?
İyiyiz kral, sen ne yapıyorsun?
Bana bakın ucubeler. Dersim sizinle.
Hayda, gene geldi şeytanın karısı.
Bana bak çocuk, kendini dövdürtmeye çalışma.
Ya hocam, ne olur bir kere sinirli halinizi gösterin diyeceğim ki tamam.
Aga yavaş amına.
Ya aga, milletim görse bu kadını okulları kapatır oğlum.
Seni annene babana söyleyeceğim.
Anne baba he? Yaktım oğlum seni. Yaşadığına pişman edeceğim.
Millet canını seven kaçsın amına.
Bana hiçbir şey yapamaz.
Boş konuşma kirini s**eyim. Neyse sen çok boş konuştun. Hadi görüşürüz.
Hiçbir şey olmadı ya salak.
İşte bu kadar kolaysın. Ben de bu dersi bitiririm aga.
Aga yavaş amına.